Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Wagner bu kez de Nijer'de, Prigojin'den askeri darbeye destek. Rusya'da silahlı isyana kalkışan ve dünyanın gündemine oturan Wagner'in lideri Evgeni Prigojin, Nijer'deki askeri darbeye ilişkin Nijer'de yaşananlar, Nijer halkının sömürgecilerle mücadelesinden başka bir şey değildir dedi. Rus paralı asker grubu Wagner'in lideri Evgeni Prigojin, sosyal medya hesabında Nijer'deki askeri darbeyi öven bir paylaşımda bulundu. Nijer'deki askeri darbeye destek veren Prigojin, Nijer'de yaşananlar, Nijer halkının sömürgecilerle mücadelesinden başka bir şey değildir. Kendi yaşam kurallarını ve yaşam biçimlerini onlara dayatmaya ve onları Afrika'nın yüzlerce yıl önceki durumunda tutmaya çalışan sömürgecilerle mücadelesinden başka bir şey değildir ifadesini kullandı. Nijer'deki darbe. Nijer Devlet Başkanı Mohamed Bazoum, yirmi altı Temmuz'da Muhafız Alayı tarafından Başkanlık Sarayı'nda alıkonulmuş, sonrasında ordu sözcüsü Amadou Abdramane ulusal kanalda darbe bildirisi okumuştu. Abdramane, anayasanın feshedildiğini, tüm kurumların askıya alındığını ve ülkenin sınırlarının kapatıldığını açıklamıştı. Nijer'de askeri darbenin lideri Devlet Başkanlığı Muhafız Alayı Komutanı General Abdurrahmane Tchiani, geçiş hükümetinin başkanı olmuştu. Wagner geri çekilmişti. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşında cephede aktif rol alan Wagner'in lideri Prigojin, yirmi üç Haziran'da Rus ordusunu Wagner kamplarına saldırı düzenlemekte suçlayarak isyan başlatmıştı. Wagner savaşçıları, Prigojin'in emriyle Rusya'nın güneyindeki Rostov'dan başkent Moskova'ya silahlı yürüyüş başlatmıştı. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu ve Rusya Genelkurmay Başkanı Valeri Gerasimov'un istifasını isteyen Prigojin, Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko'nun arabuluculuğunda isyanı sonlandırıp geri çekilmişti. Kremlin Sarayı, isyanın ardından Wagner'in Rusya'daki faaliyetlerine son verileceğini ve Wagner savaşçılarının Belarus'taki bir üsse yerleştirileceğini duyurmuştu. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.